Gerçi aynı tema Kur'an'ın pek çok ayetlerinde vardır ama İhlas'ta tabi mücmel halde.
Ama bu
Yani Hazreti Peygamber adamın bu hissiyatına şey etmemiş.
Kur'an özeti gibi.
hatta hoşuna gitmiş değil mi?
Evet, bir şey dememiş. Çünkü Cenab-ı Hak ne diyor? فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ. Kolayınıza geleni Kur'an'dan okuyun. Demek ki kişiye özgü bir boyutu var. Kişi hangi ayeti böyle derseniz ben e, inanıyorum ki bir zaman sonra bakıyorsunuz ki gönlünüz Kur'an'ın başka bir ayetlerine yöneliyor. Yani ondan sonra onları okuyorsunuz. Orada bir sebat görmedim ben yani. Böyle güzelden güzele dönüp aşık olmak gibi bir şey orada. E, şunu okuyorsunuz, sonra bir gün bir başka bir surede ayetler görüyorsunuz. Ben bunu okuyayım diyorsunuz. Öyledir yani.
Ama değişmeyen iki şey var.
Kullun hepsi kita kullun kitabullah, hepsi Allah'ın kitabı.
İhlas ve Ayet-i Kürsi değişmiyor ama hocam. O iki kıssa.
Neler de seviyor demek ki.
yedi yüz kırk iki. Haddesena Ademu, bize Adem anlattı. Kale dedi ki haddesena Şubetu, bize Şube anlattı. An Amr ibn Murrate, o da Amr bin Murre'den. Kale dedi ki Semi'tu Eba Vail'in, ben Ebu Vail'i işittim. Kale dedi ki Câ'a raculun ile ibn Mes'udin, bir adam İbn Mesud'a geldi. Fekale dedi ki Qara'tul mufassala el-leylete fi rek'atin, ben dün gece bir rekatta mufassali okudum. Demin mufassalin ne olduğunu gördük. Muhammed suresinden aşağı Kur'an'ın sonuna kadar bütün sureler
Komplesini mi okumuştu?
mufassali okumuş. Muhammed suresiyle başlamış. Kur'an'ın sonuna kadar hepsini tek rekatta okumuş. Bunu İbn Mesud'a söylüyor adam. O da demiş ki هَذًّا كَهَذِّ الشِّعْرِ, böyle üst üste çabuk çabuk şiir okumak gibi bir şey demiş. Yani beğenmemiş bu şeyini. لَقَدْ عَرَفْتُ النَّظَائِرَ الَّتِي كَانَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَقْرِنُ بَيْنَهُنَّ. Ben Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşleştirdiği nazairi biliyorum demiş İbn Mesud. Nazair birbirine denk olanlar.
Nasıl demiş hocam?
İbn Mesud demiş ki ben Hazreti Peygamber'in birbirine nazairi eşleştirdiğini biliyorum.
Yani mana yahut hacim bakımından birbirine denk olanların birbirlerine eşleştirilmesi. Muhakkik diyor ki yakrinu yecma'u sureteyni fi kulli rekatin. Her rekatta iki sure okuması mesela. Misl Er-Rahman ve Necm. Aynı rekatta hem Rahman suresini hem Necm suresini okuması. Yahut İktarabeti Sa'a ve El-Hakka'yı okuması. Yahut El-Zâriyati ve Tur okuması. Yahut El-Vaki'a ve Nun ve Nun, Vaka ve Nun'u okuması. Yahut Se'ele Sa'ilun ile Nazi'atı okuması. Yahut Mutaffifin ile Abese'yi okuması. Yahut Müddessir ile Müzzemmil'i okuması. Yahut Eddehr ile Kıyame'yi, Kıyamet suresini okuması. Yahut Amme ile Mürselat'ı okuması. Yahut Tekvir ile Duhan'ı okuması diyor. Bunları aşağıda örneklemiş.
Hiç, hiç Fil suresiyle Kureyş suresi, Nas'la Felak suresi geçmiyor hocam.
Bunları tek rekatta okuyor bir de. Yani tek rekatta bunları birleştiriyor. Ama adamın mufassali okumasından İbn Mesud memnun olmamış. Ben Hazreti Peygamber'in böyle eşleştirdiklerini biliyorum demiş. فَذَكَرَ عَشْرِينَ سُورَةً مِنَ الْمُفَصَّلِ. Mufassaldan yirmi tane sure böyle zikretmiş İbn Mesud. Sureteyni fi kulli rekatin. Her rekatta iki tane sure gelecek şekilde. Hazreti Peygamber'in böyle okuduğunu hatırlıyorum demiş İbn Mesud. Adamın bir rekatta bütün mufassalı okumasından memnun olmamış. <clears throat> Böylece yirmi dört nolu babı okumuş olduk. İmam Buhari bize bu babta özetleyecek olursak şöyle demek istedi. Rekat, bir rekatta iki sure cem edilebilir. Bir surenin sonundan da okunabilir bir rekatta, başından da okunabilir. Sure sırası da gözetilmeyebilir.
Hocam hatimli okuyorlar bir de. Onlarla ilgili bir hadis şey yaptınız mı?
Görmedim. Yani Hazreti Peygamber'in öyle hatimle kıldırdığına falan da öyle bir şey de görmedim.
İbn Mesud daha çok Nisa suresini okumuş hocam. O zaman Nisa'ya denk ne okuyacak o? Onunki de çok uzun olur ki o zaman.
Aynı rekatta mı?
Yani ben İbn Mesud'un hep kaç rivayeti hem mufassallardan.
Onun uzunları değil, mufass mufassallardan mufassallardan ikişer sure zikretti diyor.
Evet, tamam.
Bunlar hepsi mufassaldan. O büyüklere gelince onlar tabii.
Biz yani bu surelerin daha adlarını bile
<laughs> Geldik yirmi beş nolu. Ben sanıyorum onlar bizim hocalarımız gibi de okumuyordu herhalde. Yani Hazreti Peygamber de e, bugünkü Kabe'deki okunan bile belki biraz yavaş kalır. Ben sanıyorum seri okuyorlardı yani.
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Mesela İstanbul'da ben öğrenciyken Fatih'te namaz kılardık. İmam öyle bir akışkan okurdu ki diyordum işte böyle okunmalı. Yani hızlı hızlı derken akıcı bir halde böyle yani. Se'ale sâilun bi'azâbin vâki'a lil kâfirîne leyse lehu dâfi'a.
Name, name.
Böyle hızlı hızlı. Ee, ha, şimdi bizim hocalarımız biraz aşırı okuyor gibi okuyorlar.
Bu da şimdi kıraat etkiliyor herhalde.
Uzuyor, anladın mı? Yani biraz okuma, Hazreti Peygamber'in de biraz böyle rahat ve serin kanlı okuduğunu sanıyorum. Onların da öyle okuduklarını sanıyorum.
Hocam bir de bizde harflerin mahreci üzerinde çok aşırı duruluyor. Ee, İmam okuyor okuyor okuyor, ağır okumaya alışıyor. Bir defa akıcılık
Evet, kayboluyor, uzuyor. Evet, daha az daha az okuma okuyoruz.
daha ağır okuyor mesela.
Evet.
Bir şey daha var hocam, duygudan da yoksun oluyor. Çünkü name yaparken artık siz şeyi kaçırıyorsunuz. Yani ayetin manasındaki şeyi. Halbuki o ayetin manalarının üzerine yoğunlaşabilsek e, duygusallık da giriyor o zaman şeyin içine.
Fonetik olarak bakılıyor olaya.
Tabii.
Yani çok daha farklı olacak ama pek maalesef bunu hissedemiyoruz yani.
İşte
Belki bizden kaynaklanan bir şeydir. Belki okunuştan.
işte Arapça öğretimine ağırlık vermek lazım. Arapça müminlerin beynelmilel dili olmalı. Dini bir hüviyeti var. O yeterince önemsenmiyor. Bizim tecvide verdiğimiz önem kadar Arapça önem verseydik, hafızlığa önem verdiğimiz kadar Arapçaya önem verseydik iyi olurdu ama e, aksatıyoruz. yedi yüz kırk iki iyi okuduk. Geldik şimdi yirmi beş nolu baba. يَقْرَأُ فِي الْاُخْرَيَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ. Son ikide, yani namazın son ikisinde kitabın Fatihasını okur diye İmam Buhari bab başlığı atmış. yedi yüz kırk üç. Haddesena Musa bin İsmail. Bize Musa bin İsmail anlattı. Kale dedi ki Haddesena Hemmamun, bize Hemmam anlattı. An Yahya, o da Yahya'dan. An Abdullah ibn Ebi Katade'te, o da Abdullah bin Ebi Katade'den. An Ebihi, o da babasından. Enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yakra'u fi'z-zuhri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğlenleyin okuduğunu. Fil uleyeyni bi ummil kitabi, ilk ikide kitabın anasını ve sureteyni ve iki sureyi. Ve fir rek'ateynil uhrayeyni, son iki rekatta da bi ummil kitabi, kitabın anasını, yani Fatiha'yı kastediyor.
Ve yusmi'una el-ayete, bize de ayetleri işittirirdi diyor. Ve yutavvilu fi'r-rek'atil ula, ilk rekatta uzatırdı. Ma la yutavvilu fi'r-rek'atil thaniyeti, ikincide uzattığından daha çok uzatırdı. Ve hakeza fil asri, ikindide de böyle kılardı. Ve hakeza fis subhi, sabahleyin de, yani ilk rekatı uzatmak bakımından sabahleyin de böyle kılardı diyor
İkinciyi mi uzatırdı, birinciyi mi?
Katade. He?
İkinci rekatını.
Birinciyi uzatıyor tabi. İmam Buhari bu hadisi son iki rekatta kitabın Fatihasını, yani Fatiha'yı okur diye vermiş.
Son iki rekat dedi. Üçüncü, dördüncü rekat.
Üçüncü, dördüncü rekatlar, evet.
Yani duyacak, imamı da arkadakiler de duyacak şekilde hissederdik diyor, değil mi hocam?
Yani bu böyle diyor ama diğer raviler bazen bize işittirirdi ifadesi var. Her zaman işittirirdi değil de çünkü nasıl anlıyordunuz okuduğunu diyor, sakalını çarpmasından diyor.
Ama şeyde İbn Hibban'da okumuştuk hocam. Ee, bir yerde takılıyor okurken, yani sessiz okurken.
Sessiz okurken mi?
Galiba sessiz okurken de arkasındakine diyor ki biliyordun niye önümü açmadın?
O normal okurken o.
Normal okurken.
Normal okurken o. Evet. O sessiz okurken değildi. Hatırlamıyorum sessiz okurken olduğunu. yirmi beş nolu bab böyleydi. yirmi beş nolu bab bize dört rekatlı namazların son iki rekatında Fatiha ile yetinmemiz gerektiğini, sadece Fatiha okumamız gerektiğini söylüyor. Yahut en azından Fatiha okumamız gerektiğini. İmam, Buhari, İmam Buhari son iki rekatta Fatiha okur demiş. Daha fazlasını söylememiş. yirmi altı nolu baba geldim. Babu men khafet el kıraate fi'z-zuhri vel asri. Öğlenleyin ve ikindileyin kıraatini sessiz yapması. Sessiz yapan kimse. Khafetel kıraate fi'z-zuhri vel asri. Haddesena Kuteybe bin Sa'id, bize Kuteybe bin Sa'id anlattı. Kâle dedi ki haddesena Cerirun, bize Cerir anlattı. Anil A'meş, o da El-A'meş'ten. An Umare bin Umeyr'in, o da Umare bin Umeyr'den. An Ebi Ma'mer'in, o da Ebu Ma'mer'den. Kultu li Habbab'in, Habbab'a dedim ki Ekâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekra'u fi'z-zuhri vel asri, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem öğlen ve ikindide okuyor muydu? Kâle na'am, dedi ki evet. Kulna, dedik ki min eyne alimte, nereden bildin? Kâle bizdirabi lihyetihi, sakalının sarsıntısından. İmam Buhari bu hadisi Öğlen ve ikindide sessizce okuma, sessizce okuyan kimse diye bab başlığıyla vermiş. Bir mülahaza yok ise yirmi yedi nolu baba geçiyorum. yirmi yedi nolu babta اِذَا أَسْمَعَ الْاِمَامُ الْآيَةَ, İmamın ayeti duyurması yahut imam ayeti duyurursa, duyurduğunda şeklinde bab başlığı. yedi yüz kırk beş Haddesena Muhammed ibn Yusuf'a, bize Muhammed bin Yusuf anlattı. Haddesena el-Evza'iyyu, bize el-Evza'i anlattı. Haddeseni Yahya ibn Ebi Kesir'in, bana Yahya bin Ebi Kesir anlattı. Haddeseni Abdullah ibn Ebi Katadete, bana Abdullah bin Ebi Katade anlattı. An ebihi, o da babasından. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kâne yakra'u bi ummil kitabi, kitabın anasını okuduğunu yani Fatiha'yı ve suretin ma'ha, ve onunla birlikte bir sure okuduğunu, fi rek'ateynil uleyeyni, ilk iki rekatta, min salati zuhri ve salatil asri, öğlen namazında ve ikindi namazında. Ve yusmi'una el-ayete ahyanen, bazen de bize ayeti işittirirdi. Deminki hadiste sanıyorum yine Katade üzerinden geliyor.
Aynen.
Ama orada ahyanen ifadesi yok. Bazen ifadesi yok. Dolayısıyla o hadise sadece bakan kimse Hazreti Peygamber bu sessiz okun, okuduğu şeylerde, namazlarda ayetleri